Büyük ana kraliçeyi selamlıyorum. Geç kaldığımı biliyorum. Umarım beni affedersiniz majesteleri.
Cariye Li, daha yeni doğum yaptın. Kendini yormamalısın. Seni kınayacak durum yok. Sen hala lohusalık sürecindesin. Ziyafete katılmanı istemeliydim. Bütün cariyeler ve davetliler seni tebrik etmek için can atıyordu. Bir anlamda mecburen davet ettim. Yoksa zor durumda kalırdım.
Majesteleri, 2 aydır sürekli saray hekiminin tavsiyelerini dinlemek zorundayım. Bu yüzden siz büyük ana kraliçeyi ziyaret edemedim. Umarım beni mazur görür, affedersiniz efendim.
Cariye Li doğru söylüyor. Yeter ki prensimizin sağlığı yerinde olsun. O zaman hepimiz rahat edebiliriz. Cariyeliğinin kralımıza bir prens vermiş olması her türlü övgüyü hak ediyor elbette. Ama ne var ki cariyeliğinin saraya gelir gelmez hamile kalmış olması doğumun biraz prematüre olduğunu gösteriyor. Gerçi bu ilk değil, bu saray çok erken doğum gördü.
Cariye Li çok genç. Onun Çin sarayına ilk gelişi. O yüzden kendini huzursuz hissediyor olmalı. Yaşadığı huzursuzluk onun erken doğum yapmasına sebep olmuş olabilir. Şaşırtıcı değil.
Prensin doğumu kendi tercihiydi. Benimle bir ilgisi yok.
Cariye Li sarayda yeni olsa da izlemesi gereken kurallar var. Majestelerinin yanında yerini almadan önce bu konumu taşıyacak seviyeye gelmeli. Ben de sorumlu olarak gereğini yapacağım. Görevliler, yazıtları buraya getirin. Cariye Li sıradan bir aileden dövüş sanatlarıyla uğraştı. Saray kurallarına ve aile adetlerine uzak biri. Cariye Li artık Çin kraliyet ailesine bir prens verdi. Bu da onu herkesin saydığı bir anne yapacak. O nedenle bir prens yetiştirmenin gerektirdiği sorumluluğa hazır olmalı. Şiir, kitap, dualar, müzik, bahar ve sonbahar kayıtları. Umarım bunları rahatça okuyabilirsin.
Bu isteğimi aşırı bulmadın, öyle değil mi? Bu gördüklerin değerli kayıtlardır. Hepsi eskidir. Elden geçirilmek ister. Cariyeli hepsini okuyup düzenleyebilir.
O halde cariyemize hemen bir kazıma kalemi verelim. Şangi, cariyeli, bu kazıma kalemi oldukça sivri. Kelimeleri kazırken dikkatli ol, kendini incitme, olur mu?
Majesteleri geliyor.
Majesteleri.
Majesteleri.
Cariyeliği nerede?
Majesteleri, cariyeliği ana kraliçenin isteği üzerine sarayda verdiğiniz ziyafete gitmişti. Henüz geri dönmediler.
Ne dedin sen? Jago!
Majesteleri.
Lijon'a haber ver. Ana kraliçenin yanına gidiyoruz.
Baş üstüne.
Leydim, yorgun düştünüz. Lütfen biraz dinlenin.
Ben iyiyim. Elimdekini bitirdikten sonra dinlenirim.
Leydim, ben bir bakayım. Kendinizi yaralamışsınız.
Hoş geldiniz majesteleri.
Cariyeli, gerçekten kurnaz birisiniz. Büyük ana kraliçe görmüyor diye burada vakit öldürüyordunuz.
Yanlış anladınız.
Kraliçem, talimatınızı yerine getirmedi. Bu kurallara aykırı.
Tokatla onu.
Baş üstüne. Bırak onu.
İstersen vur bana ama Çiyan'a dokunma.
Kesin!
Majesteleri, bugün sarayda işiniz yok muydu?
Merak etmeyin büyükanne. Eşlerimi ne kadar çok seviyor olsam da devlet işlerini asla ihmal etmem. Ama bilmek istiyorum. Cariyeliği ne hata yaptı ki onu böyle cezalandırıyorsunuz?
Verdiğim emri yerine getirmedi. Eski yazıtların hepsini elden geçirmesini ve onarmasını istemiştim.
Cezalandırmam bitti mi? Artık cariyemi alıp buradan gidebilir miyim?
İstediğinizi yapın.
Hareme dönelim.
Leydim, kalkmanıza yardım edeyim. Dikkatli olun. Yavaş. Tamam. Leydim, iyi misiniz?
Li.
Leydim. Leydim.
Kraliçem, efendim, ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bugün o cariyeye küçük bir ders verdim. Yapabileceklerimin sınırı yok.
Bugün ana kraliçe cariyeliğe gerçekten çok sert davrandı. Bu beklemediği bir şeydi. Zavallı darbenin nereden geldiğini anlamadı bile. Ama gözlerinden ateş fışkırır gibiydi. <laughs>
Gerçekten. Bu aslında benim beklemediğim bir şeydi. Ayrıca cariyeliğinin suçu ne? Saraya giriş yaptığı günden beri konumu belirsizliğini koruyor.
Bence ana kraliçenin buna hakkı vardı. Altı sarayın başı olarak hepimizin sorumluluğu onun üstünde. Biri hata yaparsa bunu göz ardı etmesi tabii ki mümkün değil. Aksi halde ilk sorgulanacak kişi olur. Lady Chu, haksız mıyım?
Cariyeliği geldiği günden beri sorun oldu. Fazlasıyla küstah biri. Öfkesine hakim olamıyor. Eğer biri onu yola getirmezse, o zaman kraliyet haremindeki kuralların artık bir geçerliliği kalmamış demektir. Haliyle saray bu sorunu büyük ana kraliçeye götürmeliydi. Haremde düzeni yeniden tesis etmesi için. Neyse ki majestelerine bir prens verdi. Yoksa ucuz atlatamazdı.
Lady Min geliyor.
Hoş geldiniz Lady Min.
Hoş geldiniz Lady Min.
Bu ne sürpriz. Normalde sarayıma hiç gelmezdiniz. Davet ettiğimi de hatırlamıyorum.
Sarayda bazı sorunlar olduğunu duydum. Patırtı çıkmış sanırım. Ben de gelip bir bakayım dedim. Belki bir köşede gürültü çıkarmaya meraklı birkaç fare kalmıştır. Bunlar olan şeyler.
Mendai, bana saldırmak için kelimeleri eğip büktüğünde seni anlamadığımı sanma. Bu yaptığın kabalık. Burada sana ne bir yer var ne de bir fincan çay. Şimdi çek git buradan.
Kaygılanmana gerek yok. Dediğim gibi uğrayıp bir bakayım demiştim. Buraya çayını içmek için gelmedim. Size gelince Hang Chanshi ve Chingli, siz ikiniz de birer zavallısınız. Saraya niçin kabul edildiğinizi hatırlayın. Majestelerine çocuk veremezseniz ne olacağınız belli. Lady Chu ile birlikte bu odada çürümeye devam edecek, aynı kaderi paylaşacaksınız.
Mendai, ne cüretle böyle konuşursun sen? Yoksa yeni gözde sen misin?
Hayır, yeni gözde değilim. Ama bu umurumda da değil. Ben annemin siyasi statüsü gereği buradayım. Bu yüzden Şanyang'a girmeyi kabul ettim. Senin durumun benden farklı. İnsanlar umudunu sana bağlamış. Herkesin üstünde bin bir hesabı var. Babanın iktidarını koruması senin sergileyeceğin performansa bağlıyken şimdi de araya cariyeliği gibi bir engel girdi. Lady Chu, nereden bakarsan bak nahoş bir durum değil mi?
Seni...
Her neyse. Siz rahatınıza bakın. Çayınızı içmeye devam edin. Benim gidip cariyeliği görmem gerekiyor.
Ah, unutmadan. Duyduğuma göre majesteleri cariyeliği sarayına kollarında taşıyarak götürmüş. Majestelerinin hangi cariyeyi gözde kabul ettiği ortadayken siz bunu görmeyi reddediyor olabilir misiniz?
Öfkeden delirmek üzereyim.
Lütfen sakin olun.
Bundan sonra Mindai benim haneme asla girmeyecek, anladınız mı? Yoksa hepinizin kellesini alırım.
Emredersiniz.
Uyandın.
Ne zamandır uyuyorum.
Akşam karanlığı çökmek üzere. Gel.
Bütün gün uyumuşum.
Hekimbaşı olabildiğince dinlenmeni istiyor. Sen yataktan çıkma. Hizmetlilerden biri yemeklerini getirir. Söylesene. Niye bu olaydan bahsetmedin?
Majesteleri bütün gün meşgul. Önemsiz bir meseleyle nasıl rahatsız ederim?
Bu yüzden kendini eziyet mi edeceksin yani?
Haremde birçok kişi var. Ana kraliçe emrediyorsa nasıl karşı gelirim?
Artık kim olursa olsun iznim olmadan sana buyuramayacak. Sana söyledim. Ben senin tek kralınım.
Mutlu ol ya da olma. Sen benim cariyemsin. Kimsenin sana eziyet etmesine izin vermem. Saçının teline bile dokundurtmam.
Ben senin oyuncağın değilim.
Li, benden nefret edebilirsin. Ama başkaları gibi görmezden gelemezsin. Sen cariye Min değilsin. Cariye Chu da değilsin. Altı devlete ait değilsin. Ana kraliçeye de ait değilsin. Sen benimsin. Anlıyor musun? Uyumlu ol yeter. Ben de sana hak ettiklerini vereyim.
Senden gelecek hiçbir şeyi istemiyorum.
Jago,
Emredin majesteleri.
mutfağa söyle. Akşam yemeğini burada yiyeceğim. Gece yarısı olana kadar iznim olmadan hiç kimse cariyeliğinin odasına girmeyecek.
Emredersiniz.
Cihan,
Majesteleri.
ilaçları getir.
Hemen.
Acıyor mu?
Hey kardeşim, bugün burası neden kalabalık?
Majesteleri cariyeliğinin odasında. Sen nerede görevlisin?
Ah, avluyu kolluyorum.
Lady Lee için kraliyet fermanı. Wei devletinden Lady Gongsun Li, majestelerine bir prens verdiği için en üst düzey cariyelik statüsüne layık görülmüş olup, Zhao Sarayı'na taşınacak. Kendisine ayrıca 6 ipek kıyafet, 3'er adet altın ve gümüş para, 2 adet yeşim taşı ve mercan hediye edilecektir. Ferman okunmuştur.
Cin abi. Bugün hiç kılıç çalıştın mı? Ben işimi bitirdim. Seninle talim yapabilirim.
Cin abi, elin iyi mi?
İyi.
Benim sakarlığım yüzümden oldu. Çok dikkatsizim.
Benim hatam. Aklım başka yerdeydi.
Bakayım, yara derin mi?
Gerek yok. Bağışla. Biraz kafa dinlemek istiyorum. Sen yalnız çalış.
抬头望，天色又将晚，期许了蓝色的心愿。竹林间，落叶光似线，细数着时光的金钱，却转不过早已度。
İkiniz birbirinize benziyorsunuz. Çocuklarınız olursa erkek olan yakışıklı, kız olan da güzel olur.
Yakıştı mı?
Evet. Korkarım bu güzelliğinden herkesin düşüp bayılmasına neden olacaksın.
故作喜欢，红尘是非无言。是多情，你看我目光，也是我割舍不下的一道伤。路漫长，心追逐它到远方，可谁将谁先忘？怎甘心我竟看不穿，空落泪被牵绊，又无法释放。怎奈何，转身注定是孤单，愿不奢求原谅。望山河，思念情也沉，年年月月同山。言笑间，花落雨纷纷，不过是一个转身。是我多情，你看我目光，也是我可。
Cin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.